Merhabalar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videonun konusu bir eleştiri olarak değerlendirebiliriz bunu. Ateistlere bir eleştiri olacak. Hatta agnostiklere de, çünkü agnostiklerin argümanları da zaten ateist argümanlarla aynı. Zaten kendilerine ait pek de bir argümanları yok. Ateist argümanlarını kullanıyorlar. Dolayısıyla iki grup içinde olabilir. Eleştirim şu, bu arkadaşlarda şöyle bir problem var benim gördüğüm kadarıyla. Bunu uzun süredir gözlemliyorum. Yani kanalı açtığımdan beri neredeyse hep yorumlarda veya işte tartışmalarda falan denk geldiğim şey bu. Bu arkadaşlar kendi ideolojilerini, inançları doğrultusunda olan bütün argümanları, hipotezleri, teorileri mutlak gerçek zannediyorlar. Bu neye sebep oluyor? Bu sefer de şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Bunları mutlak gerçek zannettikleri için gerçeği ondan ibaret zannediyorlar. Gerçeği ondan ibaret zannedince de farklı argümanlara, hipotezlere ya da teorilere gözlerini kapatıyorlar. Dolayısıyla bu da şuna sebep oluyor. Kendilerini mutlak gerçeğin sahibi olmuş olarak görüyorlar. Kesin doğru bunlardır. Bunun dışındaki bütün iddialar ise yanlıştır şeklinde bir değerlendirme yapıyorlar. E bu da onların yanılmasına sebep oluyor. Dolayısıyla bulundukları durumu da sorgulayamıyorlar böyle bir şey yaptıkları için. Oysa bu sadece bu grup içerisinde değil, şey tarafında da var bu. Teist grupta ya da deist grupta da var benzer tutum. Aslında hepsine bir eleştiri olarak da yapabilirim. Bunu ben son zamanlarda ateist grubu biraz e, konu edindiğim için, onlar üzerine konuştuğum için ve bu tarz şeyleri en çok onlarda gördüğümden dolayı o yüzden onların üzerinden yapmak istedim. O yüzden bütün gruplar için söylemiş olayım şimdi. Hiçbir şeyin bu konularda hiçbir şeyin mutlak gerçekliği yoktur. İstersen bilimsel sonuç olarak söyle, bunu bir şey fark etmez. Bilim sana neden ya da niçin açıklamasını vermez. Bilim bir şeyin ne olduğunu betimler ve o olan şeyle alakalı hipotezler, teoriler oluşturur. Ve bunlar da varsayım üzerine kuruludur. Hiçbiri de mutlak bir şekilde gerçeği ifade etmez. Dolayısıyla bunlarda olduğu gibi, yani hipotez ve teoriler olduğu gibi ki bu hipotez ve teorileri, yani bilim üzerindeki yapılan hipotez ve teorileri zaten felsefe yaparak oluştururlar. Yani felsefi alanda oluşturulur genel itibariyle bunlar. Dolayısıyla burada olduğu gibi felsefe alanında da bunlara alternatif düşünsel, yani rasyonel boyutta alternatif argümanlar veya işte hipotezler ya da teoriler oluşturulabiliyor. Ya da bunun diğer tarafından bakıldığında te- teolojik boyutta da aynı şeyler oluşturulabiliyor. Bunlardan sadece tercih yapanlar bireysel tercihlerine göre bunları şekillendiriyor. Yani bir ateist buradan yaptığı şey aslında bireysel bir tercihine göre inancı ya da ideolojisi boyutunda bunlardan kendisinin ideolojisini doğru kılan hangisiyse onu tercih ediyor. Tercih ettiği için de bunu mutlak doğru zannediyor. Hayır, bu mutlak bir doğru değil. Onun gibi alternatif bir sürü başka hipotez ve teoriler var. Sen onlardan bir tanesini seçtin. Kendi ideolojinin doğrultusunda bunu kullanıyorsun diye bu mutlak gerçek olmuş anlamına gelmiyor. Dolayısıyla bunun farkında olunması gerekiyor. Sen bunu tercih ettin, tamam edebilirsin. İnancın boyutunda, ideolojinin boyutunda bunu değerlendirebilirsin. Bunu savunabilirsin de, doğru. Ama bu savunmayı mutlak gerçeklik üzerinden yapamazsın. Bunun bir hipotez olduğunu, bir argüman olduğunu, bir teori olduğunu farkına varman gerekir. Bunun bir varsayım üzerine kurulu olduğunu farkına varman gerekir. Ve diğerlerinin de farklı varsayımlar olduğunu, hepsinin kendine göre gerekçelendirmesi, kanıtları olduğunu farkına varman gerekir. Sen bunu tercih ettin diye mutlak doğru o olmuş olmuyor. Dolayısıyla bütün grupların İşte gerek ateistlerin gerek agnostiklerin, ki agnostikleri ben bu işin içerisine dahil etmiyorum. Dediğim gibi onların kendine ait argümanları yok. Argüman oluşturabilecek bir durumları da yok. Onlar ateist argümanlarını kullanıyor. O yüzden ikisini bir kullanmak gerekir. Deistlerin ve teistlerin durumu da aynı şekilde. Bu sizin tercih ettiğiniz bu konularla alakalı gerekçelendirmeler, yani inancınıza dayanak yaptığınız gerekçelendirmelerin hiçbir zaman mutlak kesin olmadığının farkına var. Bunu siz tercih ettiğiniz için de mutlak kesin olmuyor. Bunun başına ister bilim getir, ister bilimsel getir, ister tanrı getir, ister din getir, istersen başka bir şey getir. Fark etmiyor. Bunlar argüman, hipotez ve teori. Tamam, budur. Mutlak kesin diye bir şey burada yoktur. Bilimin mutlak kesin dediği onun çalışma alanının fizik dünyası, yani fiziki dünya olduğu için nesnel, gözlemlenebilir, deneyimlenebilir bir alan olduğu için onun mutlak kesin diyebileceği şey varlıktaki betimlediği şeydir. Yani ne olduğudur. Ne sorusuna verdiği cevaptır. Bunun açıklaması, yani nedeni, niçini gibi vesaire açıklamalarının söylemleri tamamen varsayım üzerine kurulu hipotezler ve teorilerle söylemlenir ve açıklanır. Burası biraz girifttir. Yani birbirine karmaşık bir yapısı vardır. Dolayısıyla bunun hangisi nedenine cevap veriyor, hangisi niçinine cevap veriyor ya da bunun ne nesi nedenine aslında cevap vermiyor mu gibi durumları vardır. Bunları spesifik olarak alıp ele değerlendirmek gerekir. Ben şimdi genel çerçeve boyutunda bunu söylüyorum. Dolayısıyla bunların bir mutlaklığı yoktur. Yani ateizmin kendisini gerekçelendirdiği, ideolojik bağlamda ele aldığı şeylerin gerekçelendirdikleri bir ateist için geçerli olabilir ama bu mutlak anlamda bir geçerlilik demek değildir. Bunun farkına varmanız gerekiyor. Aynı şey bir teist için de geçerlidir. Sen inancın gereği bir şeyin böyle olduğunu düşünüyor olman onun gerçekten öyle olduğu anlamına gelmeyeceği gibi sen bunu tercih ettiğin için mutlak gerçekte o demek değildir. Subjektif bağlamda bu senin mutlak gerçeğin olabilir. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Çünkü bu senin inancınla alakalı. Aynı şey aslında ateist için de geçerlidir. Bu ateist grubun bir grubu, ki buna başka bir videoda değineceğim. Bunlar inançsal boyutta olmadıklarını reddetme işinin aslında inanç durumlarını reddettik gibi bir iddiada bulunuyorlar. Kedim uçuyor, kaçıyor, atlıyor, zıplıyor şu anda. O yüzden buralar sallanıyor ya da ses geliyordur. Dolayısıyla böyle bir iddiada bulunuyorlar. Aslında o iddia da temelde çürük. Onun da temelinde bir inanç vardır. Onu, yani şunu iddia ediyorlar. Kısaca değineyim. Başka bir videoda detaylı değineceğim için şimdi hepsine girmek istemiyorum. Bir saniye, kedim klavyenin üzerine yattı. Şimdi dolayısıyla bu bahsettikleri iddia da şu: işte Tanrı'ya, e, Tanrı'nın var olduğuna dair yeterli rasyonel delil yoktur elde. Rasyonel delil olmadığı için Tanrı'nın var olmadığı varsayılır şeklinde bir düşünceden kaynaklı, ki düşünce diyorum tırnak içinde, aslında bu bir düşünce değil, bir inançtır. Dediğim gibi o diğer videonun içerisinde bunu detaylıca açıklandıracağım. Ha, o videonun adını da söyleyeyim, büyük bir ihtimal ateizm bir inanç mıdır değil midir? Ateizm inançtır ya da ateizm bir inanç değil midir şeklinde bir başlığı olabilir. Bilmiyorum şimdi başlığı nasıl atacağımı. Dolayısıyla bu tarzda bir başlığı olacaktır. Ateizm inanç mıdır değil midir şeklinde bir yapıda hangisi gelirse önünüze onun içerisinde bu konuyu detaylandırmış olacağım. Sonuç itibariyle baktığımız zaman bu arkadaşların ya da bütün bu genelin e, tutunduğu tavır aslında bu. Ve bu aslında bir yanılgı. Yani sizin ideolojinizi, inancınızı destekleyen herhangi bir argüman, herhangi bir hipotez, herhangi bir teori hiçbir zaman mutlak kesin demek değildir. Ayrıca bilimin bulduğu herhangi bir kanıt, betimleme halindeki durum, ne olduğuna cevap veren durum herhangi bir ideolojinin arkasında bir kanıt değildir. O objektif halidir. O objektif halden alıp onu subjektif hale getirip yorumlayıp kendi ideolojilerine, inançlarına gerekçe yapıyor olmaları bu işi objektif boyutundan çıkartıp subjektif hale getirip yorumlamasının sonucudur. Dolayısıyla bu yorumlama onun objektif halindeki, kanıt halindeki değildir. Bunu subjektif bilimsellik diye kavramlaştırdığım yapının içerisinde defalarca anlattım. Orada verilen kanıt objektif halidir ama senin onu alıp yorumlaman, Tanrı vardıra yorumlaman ya da Tanrı yoktura yorumluyor olman, o artık objektifliğinden çıkmış, yorum katmışsın ona, o yorum neticesinde senin ideolojine göre şekillendirmişsin ve subjektif hale getirmiş olduğun halidir. Ve bu da onun mutlak kesin olduğunu göstermez, o objektif halini alıp yorumlamanın sonucunda kendi inancına gerekçe yaptığını gösterir. Dolayısıyla herhangi bir kanıt da bu şekilde değerlendirildiği için bunların hiçbirinde de bir kesin mutlaklık yoktur. Dolayısıyla bu tarz şeylerin hiçbirinde mutlak kesindir vesairedir, bizimki doğrudur, bundan başka doğru yoktur şeklindeki düşüncelerinizin hepsi boştur. Kusura bakmayın, inanç, ben bir teistim. İnançlı olarak da bunu söylüyorum. İnançlılar yapısında da bu iş böyledir. İnançsız olanlarda da, ateistlerde de, deistlerde de, teistlerde de ve agnostiklerde de hepsinde bu iş bu şekildedir. Dolayısıyla sizin farkına varmanız gereken şey burada sizin ideolojinizi, inancınızı bir şey destekliyor diye o mutlak gerçektir demek değildir. Bunun farkına varmanız gerekir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha, bu arada kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz, bu konudaki düşüncelerinizi yazarsanız, yorum atarsanız sevinirim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.